Her, her ölene, her musalla taşına yatırılana e, caminin imamı ya da namazı kıldıracak olan imam efendi soruyor nasıl bilirdiniz diye. Biz de size soralım hocam. Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi nasıl bilirdiniz?
Evet. Yani bir bana e, Mahmut Akpınar olarak bakan yönü var Hoca Efendi'nin. E, ömrümün kırk yılını çok derinden etkilemiş bir insan. Hayatımın akışını çok temelden değiştirmiş, yönlendirmiş bir insan. Yani defalarca görüşme imkanım oldu. Çok nezaket ve zerafet sahibi insan. E, ilmi, irfanı bunlar elbette çok önemli. Yani büyük bir ilmi var, ubudiyeti var, kulluğu var filan. Ama e, bütün bunların ötesinde Hoca Efendi'yi global manada büyük yapan şey onun aslında bir ideal insanı olması ve ömrünün sonuna kadar da o ideallerinden taviz vermemesidir. Mesela e, çok yine saygı duyduğumuz büyük alimler var. Yani kim gibi işte Elmalılı Hamdi Yazır gibi, e, daha başka İslam alimleri var. Yani saygı duyulan Mehmet Akif gibi mesela şair, Hoca Efendi'de de şiir yönü var. Mehmet Akif de bir İslam alimidir aynı zamanda. Yani tefsir yazacak kadar, meal ve tefsir yazacak kadar İslam alimidir. Ve çok da dertli bir adamdır. Hoca Efendi bu insanlardan farklı kılan şey, hani ilmi elbette ilmi derinliği, ahlaki derinliği, e, ubudiyeti, ibadetleri var ama bir aksiyon insanı olması, ideallerine somut adımlarla yürümesi ve ömrünün sonuna kadar türlü zulümlere, işkencelere, iniş çıkışlara maruz kalmasına rağmen gayeyi hayal dediği kendisine o idealinden vazgeçmemesi ve bu ideallerini somut ürünlere dönüştürmesi. Bir yönüyle de ben Hoca Efendi'yi bir inkılapçı, bir devrimci olarak da görüyorum. Ben hani e, çocukluğumda da e, işte Menzil Tarikatı, Süleyman Efendi, bütün tarikat ve cemaatleri ailemden dolayı, çevremden dolayı bildiğimi söylemiştim. Onların bir kısmıyla hep temaslarım oldu, pek çoğuyla. E, benim çocukluğumda aslında İslami hizmetler biraz daha böyle hani ufunetli küçük dergahlarda e, İslami hizmetlerdi. Yani tövbe alırsın, zikir yaparsın, ibadet edersin. Hoca Efendi o devrimci kimliği ve kişiliğiyle, inkılapçılığıyla sadece hizmet hareketini değil, diğer bütün İslami hareketleri de kurumsallaştırdı, dönüştürdü. Mesela ilk defa hizmet hareketi işte dershanecilik yapmıştır, yurtçuluk yapmıştır, okulculuk yapmıştır. Ve bunu ilk yaptığı zaman diğer bütün Müslümanlar, Nur talebeleri dahil, Bunlar bidat, böyle şey mi olur demiştir ama bugün geldiğimiz noktada bakın ağız dolusu hizmete küfreden, Hoca Efendi'ye küfreden dini cemaat ve grupların hepsinin Hoca Efendi'nin o açtığı yoldan yürüdüğünü, hepsinin kurumlarının olduğunu, hepsinin yurtlarının olduğunu, hepsinin binalarının olduğunu, hatta hepsinin kimse yok mu gibi yardım kuruluşlarının olduğunu, hepsinin TUSKON gibi iş adamı derneklerinin olduğunu görürsünüz. Yani nefret edenler bile taklit etmek zorunda oldukları, taklit ettikleri bir ideal insanı, bir aksiyon insanı olarak ben Hoca Efendi'yi tanırım veya ilimle aksiyonu cem edebilmiş nadir insanlardan.
Hı hı. Evet.
<clears throat> İlmi yönü çok güçlü olan Elmalılı Hamdi Yazır gibi insanlar var. Çok güzel, Hoca Efendi över onu. Harika bir tefsiri vardır ama yetiştirdiği üç beş talebe yoktur. Ortaya koyduğu şeyler sınırlıdır.
Evet.
Yani ilmi eserlerini hariç, onlardan elbette istifade ediyoruz. Aksiyona dökebilmiş değildir. Hoca Efendi aynen Bediüzzaman gibi, ikisinin de farkı o. Hem ilmi derinliği hem ahlaki üstünlüğü, nezaketi, nezaheti, ibadeti, takvası yanında her ikisi de aksiyon insanıdırlar.
Evet.
O ideallerini hayata dökmüş ve belli bir somut ürünlere dönüştürmüş insanlardır.
Evet. Aslında sormak istediğim bir soruydu bu. Siz giriş yaptınız. Diğer, tabii Türkiye'deki İslami cemaatler için konuşacak olursak, diğer cemaatlerden ayrı olarak Hoca Efendi'nin aksiyon tarafı çok öndeydi, çok ön plandaydı. Ve belki de birçoklarının düşünmediği, belki de güç yetiremediği, maddi <clears throat> anlamda güç yetiremediği birçok e, hizmetleri başlatmış oldu ve arkasından da farklı cemaatler geldiler. Eksiğiniz e, oldu, hatırlayamadınız diye düşünüyorum. Radyoları, televizyonları bile var artık diğer cemaatlerin.
Evet, doğru.
Yani hizmet hareketinden mülhem. Şimdi e, Hoca Efendi'yi, Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi diğer cemaatlerden ayıran, cemaat önderlerinden, tarikat önderlerinden ayıran özellik sadece aksiyoner olması mıydı? Başka ne gibi özellikleri vardı ki siz o cemaatleri çok yakinen tanıyan insanlardan birisiniz?
Yani çağını çok bu zaten aksiyonunun e, yani ideallerini aksiyona dökebilmesi ve başarılı olmasının temel kilit noktası, key point şu: çağını doğru okuyup doğru zamanda doğru işler yapabilmesi. Bu çok önemli. Bunu herkesin yapabileceği bir şey değil.
Hı hı.
Yani yaklaşan tehlikeleri zamanında ter, e, tespit edip ona göre tedbir alabilmek. İşte Bediüzzaman bir inkarcılık akımının geldiğini görüyor. Risale-i Nur'ları yazıyor ve onunla önüne alıyor. Hoca Efendi de içinde bulunduğu çağı, şartları, siyasi, sosyal, kültürel ortamları çok iyi okumuş ve o çağın sunduğu fırsatları tam zamanında çok iyi değerlendirmiş bir insan. Tam da bundan dolayı Hoca Efendi'den çok nefret ediyorlar. Hoca Efendi'ye büyük haset duyuyorlar. Çok nefret ediyorlar.
Evet.
Çünkü Hoca Efendi işte dediğim gibi böyle ufunetli, küçük, e, dergahlara hapsolmuş İslami hizmetleri veya merdiven altı medreselere hapsolmuş İslami hizmetleri çağın ihtiyaçlarına uygun modern eğitim müesseselerine dönüştürdü. Ve bunu sadece dini ilimlerle değil, hani Bediüzzaman'ın ve Hoca Efendi'nin diğer dini gruplardan en temel farkı İslami ilimlerle fen bilimlerini aynı insanda cem etmesidir. Ki her ikisinin de zaten İslam dünyasının geri kalmasının temel sebebi olarak bunu görürler.
Hı hı.
Yani dini bilimlerle science'ın ayrıştırılmasının Müslüman dünyayı geri bıraktığını, bunu çok iyi yaptılar. Bunu okullarla, dershanelerle, yurtlarla yaptılar ve tam zamanında yaptılar. Mesela geçen de bir yerde gündemi olduğu anlatmıştım. Ben o hani şahit olduğum için o süreçlere de kentleşme politikaları üzerine doktoramı yaptım ben.
Hı hı.
Türkiye'nin kentleşmesi bin dokuz yüz yetmişlerden sonra, hani altmışlardan sonra yükselişe geçer ama yetmiş doksan arası çok zirvededir. yetmiş ile doksanda kırsaldan kentlere göçmede müthiş, muazzam kitleler halinde bir göç olur. Dolayısıyla bu dönemde kırsaldan gelen köylü çocukları, ki benim pek çoğu arkadaşımdan, ben de temelde köylü çocuğum ama biz erken gelmişiz, şehre yerleşmişiz. O arkadaşlarım benim İmam Hatip Lisesi'nde okurken orta bir, orta iki seviyesindeki arkadaşlar ki bugün o çocuğu bakkala gönderirken siz kendi çocuğunuzu korkarsınız orta birde. Başına bir iş mi gelir, bir ekmek alabilir mi diye. O çocuklar işte Uşak'ın köylerinden bir ikisi bir araya gelir, bir e, binanın altında izbe, böyle çok da sağlıklı olmayan odalar tutar. Çoğu zaman tuvaleti, banyosu bile olmazdı ve oradan okumaya çalışırlardı. Tam bu dönemde Hoca Efendi yetmişli yıllarda yurtçuluk faaliyetlerini başladı. yetmişten doksana kadar yurt yoğun devam etti. Kırsaldan gelen bu çocukların yurda ihtiyacı olduğunu gördü ve Anadolu'nun her yerinde yurtlar açıldı. Ve bu çocuklar o içinde banyosu, tuvaleti olan, üç öğün yemeğe çıkan, hani eski usul ranza sistemi bile olsa e, yatakhanesi olan, kaloriferi olan evler o dönem itibariyle o çocuklar için büyük lükstü. Ve o yurtlar o kentleşme akımını okuyup kırsaldan gelen bu çocukların ihtiyacını görüp o ihtiyaca uygun bir çözüm üretmeydi. Bu mesela hem o çocukların ihtiyacını karşıladı ama aynı zamanda da hizmeti diğer İslami hizmetlerin çok önünde zıplattı.
Hı hı.
Yani bir yönüyle daha toptancı çocuklara, insanlara hitap etme imkanı oldu. Hatta ilk Nur talebeleri bile, üstadın talebeleri o zaman şunu söylediklerini biliyoruz. Ya bidat çıkarıyorsunuz, hizmette yurt diye bir şey mi var diye itiraz ettiklerini biliyoruz. E sonra doksanlı yıllarda doksanlardan sonra bu kırsaldan göçen insanlar hayata tutundu.
Evet.
Orta sınıf oluşturdular. Ticaret yapmaya başladılar, memur oldular. Gelir seviyeleri, ekonomik refah seviyeleri arttı. E bu defada ne ihtiyacı oldu konjonktür olarak? Bu insanların çocuklarının yabancı dilde eğitim de alabilecekleri kolejlere ihtiyacı oldu. Ve bunu yine zamanında Hoca Efendi fark edip seksenli yılların sonlarından itibaren kolejler açmaya başladı. Ve o kolejler hizmeti yine bir amudi sıçrattı. Sonra doksanlarda yine hani yurt dışı seksen dokuz, doksan, doksan bir ki onu ilk fark edenlerden birisidir Hoca Efendi. Sovyetler Birliği yıkılınca, demir perde bloğu dağılınca orada hangi ülke daha nerede haritalarda bile bilmiyorduk. Haritalar da belli değildi yani. Bir Kazakistan var ama haritaları belli değil. Bir Azerbaycan var ama haritaları belli değil. Sovyetler Birliği'nin içinde çok erken bir şekilde Hoca Efendi bu insanlara sahip çıkmamız gerektiğini gördü. O konjonktürü, hani konjonktürü zamanında doğru okuyup doğru aksiyonlar alabilmesi Hoca Efendi'nin en temel farklılığı dedik. Mesela onu yaptı ve işte doksanlar boyunca dünyanın öncelikle Orta Asya'da, sonra Afrika'da, Balkanlar'da, dünyanın her yerinde okullar açıldı. Ve bundan önce de bu okullara, kurumlara öğretmen yetiştirmek için yoğun bir eğitim tahşidatı, öğretmenlik tahşidatı yaptı. Yatırım yaptı bir yönüyle. Ve o yatırımın sonucunda o öğretmenlerle dünyanın her yerlerinde okullar, kurumlar, yurtlar, dershaneler, sonrasında üniversiteler açıldı. Yani konjonktürü çok iyi değerlendirip o konjonktüre uygun seçenekler, tercihler geliştirip o tercihleri aksiyona dönüştürebilen ve sürdürebilen bir insan.
Evet. Peki bu mesela söylediğinizden yola çıkacak olursak sadece <clears throat> zamanı mı iyi okudu sizce? Yoksa Üstad Hazretleri'nin tespitini yapmış olduğu İslam aleminin en büyük üç problemini o da tespit etmiş ve bunlara çözüm mü üretmeye başlamıştı?
Tabii ki yani en temel İslam dünyasının en temel problemini Bediüzzaman zaten ortaya koymuş. İlk reçeteleri o yazmış. Yani Bediüzzaman da aynı ekolden bu insanlar.
Hı hı.
Asrın, çağın, insanların, Müslümanların ihtiyaçlarını görüp ona göre reçete yazıyor. E, Üst, Hoca Efendi de elbette üstadın yazdığı o reçeteyi takip eden bir adam. Yani o üç düşmanla mücadele ediyor. Ve o üç düşmanla mücadeleyi hani Bediüzzaman temellerini atıyor. Bir su basmanı denir ya Türkiye'de.
Hı hı.
Su basmanına kadar temelleri atıyor, itikadi temelleri. Hoca Efendi de onun hayatta direklerini dikiyor. Onu müesseseleştiriyor, kurumsallaştırıyor, gazeteye dönüşüyor, koleje dönüşüyor, üniversiteye dönüşüyor, yurda, dershaneye, işte kimse yok mu kurumuna, yardım kuruluşlarına dönüşüyor. Bediüzzaman'ın bazı nurcular kabul etmeseler de mutlak bir takipçisi ve burada da o üç düşmanla mücadele, bunun içinde de en önemlisi işte eğitim. Cehalete karşı eğitimle mücadele, eğitim kurumları açılıyor.
Evet.
Fakirliğe karşı işte iş dünyası, iş insanları, tuskonlar, e, dünya iş adamları dernekleri, yatırımlar, yatırım fırsatları bunlarla bir şekilde veya işte iftirak, üstadın belirttiği en büyük düşmanlardan birisi de, yani sırayla sayacak olursak cehalet ilkidir. Cehalet aynı zamanda fakirliği doğurur. Cehalet ve fakirlik aynı zamanda iftirakı doğurur. Eğer cehaleti hallederseniz fakirliği de halletmiş olursunuz. Cehaletle birlikte fakirliği de hallederseniz iftirakı da halledersiniz. Bunlarla mücadele etti ve işte sonuç itibariyle bir hoşgörü ve diyalog, bir barış adamıdır aslında Hoca Efendi.
Evet. Evet.
Yani şu anda şeytanlaştırılsa da e, hani şunu da söylemek isterim. Ya işte şu kadar düşman var, bu kadar her gün küfrediyorlar. Daha dün tutuklamalar, muhtemelen ölüm yıl dönümüne özellikle denk getirip tutuklamalar da yaptılar. İnsanlara eziyet etmek, ümidini kırmak için. Ama şunu söylemek lazım, bu tür büyük insanlar içinde bulundukları o çağ, çağdaşları tarafından çok da anlaşılamamışlardır.
Evet.
Yani İmam-ı Azam gibi İslam dünyasının en büyük entelektüeline sağlığında deccal denilmiş. Düşünün. Tekfir etmişler.
Evet.
E şimdi biz İmam-ı Azam'ın yaşadığı dönemdeki kralların, sultanların, valilerin, bakanların, vezirlerin, sadrazamların hiçbirinin adını bilmiyoruz. Ama İmam-ı Azam'ı, İmam Şafii, İmam-ı Maliki, büyük imamları, o zulüm eziyet gören insanlar bak binlerce yıldır hala anıyoruz. Onun için hani Hoca Efendi'yi niye normal insanlar sevmiyor, anlayamıyorlar? Bu tarih boyunca böyle olmuş. Bu şartlar değiştikten sonra, yani bugün Hoca Efendi'yi sevenlerin mağdur olduğu, nefret edenlerin o şartları değiştikten sonra, daha objektif, makul bir değerlendirme imkanı doğduktan sonra Hoca Efendi daha sağlıklı anlaşılacaktır.
İnşallah.